Selam güzel kızlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomda varsayalım ki makyajınızı tazelemek için çok fazla vaktiniz yok. Veya dışarıdasınız, arkadaşlarınızla eğleniyorsunuz, makyajınızı tazelemeniz lazım ama yanınızda rujdan başka hiçbir makyaj malzemesi yok. Böyle durumlarda ne yapıyoruz? Korkmayın, telaşlanmayın. Bütün yüz makyajımızı sadece bir ürünle, bir rujla yapabiliriz aslında. Hemen videoya başlayalım. Şu an benim yüzümde kapatıcı ve rimel var sadece. Onun dışında başka herhangi bir ten ürünü yok. Benim şu an elimde bulunan Maybelline'in 315 numaralı Rich Plum ruju. Rengi böyle pembemsi bir tonlarda. Öncelikle ne yapıyorum? Tabii ki de rujumu dudağıma sürüyorum. Çok basit bir şekilde.
Oh, honey, though our friendship ceases from now on.
Rujumu sürdükten sonra sıra göz kapaklarına geliyor ve rujumu şimdi far olarak kullanacağım.
I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on.
Parmağımda geri kalan ürünü katlanma bölgeme doğru çıkartıyorum ki sanki oraları da sürüp hoş bir gölge bırakmış gibi görünmesini istiyorum. Gördüğünüz gibi şu anda son zamanlarda çok meşhur olan gül kurusu böyle ıslak görünümlü kremsi bir göz farına sahibim. Sadece ruj kullanarak. Geriye son bir aşama kaldı. Allık. Aynı zamanda rujumu allık olarak süreceğim. Bu işlemi bence çocukken hepimiz annemizden görmüşüzdür.
This cut is fresh.
Evet, dünyanın en kısa makyaj videosunu kapatıyorum. Videom buraya kadardı. Makyajı nasıl buldunuz, beğendiniz mi? Çok merak ediyorum. Siz de bu yöntemi deneyecek olursanız lütfen yorum kısmına bana bildirin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Oh, honey, though our friendship ceases from now on. If you can't say anything real nice.